Ben Zeynep Ceylan. Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Konservatuar bölümünü kazandım. Doremi'yi tercih etmemdeki sebep hocaları çok iyi. Sıcakkanlı ve çok sevecenler ve ayrıca çok güzel hazırlıyorlar. Dersleri çok iyi ve bize karşı davranışları çok güzel. Sıcakkanlı insanlar diyebilirim. Yani samimi insanlar. Eğitim sürecimiz sıkı geçti. Hocama çok teşekkür ederim buradan. Beni çok güzel hazırladı. Yeri geldi azarladı, yeri geldi güldük. Güzeldi yani, çok sıkı hazırlandık. Güzel bir şekilde. Çalışmalarımız çok sıkıydı. Her gün buraya geldik. Her gün hocalarımız bizi burada hazırladı. Dersimize girdiler. Bir saat aralıklarla ses çalışmamız, tek başımıza çalışmamız oldu. Yani çok güzel bir yer burası.